Hiç düşündünüz mü on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'un incisi Büyükada'da o masalsı köşklerden birinde yaşayan küçük bir kız olsaydınız hayatınız nasıl olurdu? Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Sabahları odanızın penceresinden içeri sızan iyot kokusu ve martı sesleriyle uyanıyorsunuz. Karşınızda mavinin her tonunu barındıran o eşsiz Marmara manzarası uzanıyor. Gününüz köşkün o görkemli salonlarından birinde şıkır şıkır giysilerinizle başlıyor. Kahvaltıdan sonra sizi bekleyen Fransız mürebbiyeniz Matmazel Annette ile dersleriniz var. O gün belki de Victor Hugo'dan şiirler okuyacak, belki de Paris modası üzerine sohbet edeceksiniz. Fransızca hayatınızın ayrılmaz bir parçası. Çünkü o dönemin İstanbul'unda eğitimli bir genç kız için bu dil olmazsa olmaz. Öğleden sonra parmaklarınız piyanonun tuşları üzerinde nazikçe gezinmeye başlıyor. Chopin'den bir noktürn, köşkün yüksek tavanlı odasında yankılanıyor. Müzik, ruhunuzun en derinlerine işliyor. Bazen de resim dersleri alıyorsunuz. Köşkün o muhteşem bahçesindeki rengarenk ortancaları, begonvilleri tuvalinize aktarıyorsunuz. Dersler bittiğinde en sevdiğiniz zaman başlıyor. Ada gezintisi. Belki faytonla adanın tepelerine doğru bir tura çıkıyorsunuz, çam ağaçlarının mis gibi kokusunu içinize çekerek. Belki de babanızla birlikte yelkenliyle denize açılıp o eşsiz ada silüetini uzaktan seyrediyorsunuz. Akşamları ise köşk bambaşka bir dünyaya dönüşüyor. Bazen büyük salonlarda düzenlenen baloların ışıltısı, bazen de sakin akşam yemeklerinde yapılan tatlı sohbetler. Elbette bu hayatın parıltılı olduğu kadar kısıtlayıcı yanları da vardı. Katı kurallar, toplumun beklentileri ve o yaşta omuzlarınıza yüklenen sorumluluklar. Yine de o dönemin büyük adasında bir çocuk olmak, tarihin en zarif sayfalarından birinde bir masalın kahramanı olmak gibiydi. Bu zaman yolculuğunu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.